Friends.
Hilekarı yenmek.
Şansınızı deneyin. Sadece bir dolar. Yeteneğinizi test edin. Herkes kazanabilir. Oo, bu çok kötü. Size bunun ölü el olduğunu söylemiştim.
Bu karnaval oyunlarına bayılıyorum.
Tabii bayılırsın, hep kazanıyorsun.
Sırada kim var? Oyuncak kurbağa vurun. Yakından bakın, çekinmeyin. Herkes bir kere denemeli.
İzleyin beni.
Hadi Mia, yapabilirsin. Tıpkı golf gibi ama topların sana garezi var.
Aha.
Oh, ne yazık. Sadece biraz hızlanmalısın. Bir denemeye daha ne dersin küçük hanım? <laughs> Aa, üzgünüm, yine kaybettin. İyi deneme. Oh, bu çok yakındı.
Belki de başka bir oyun denemelisin.
<laughs> Merhaba. Şansınızı deneyin ve ödülünüzü kazanın.
Hey, ama sen...
Hayır, o benim abim.
Mia, basket atmakta harikasındır. Bak, rüzgar güney-güneybatı yönünde saat iki kilometre hızında yapabilirsin.
Ah, ne kötü şans. Oh, ne kadar yakındı.
Bunda bir gariplik var. Mia asla kaybetmez.
Katılıyorum. Hadi gelin şu oyunlara biraz daha yakından bakalım.
Elektrikli mıknatıs akıllıca. Manyetik alanı değiştirmiş ve kurbağalar tokmaktan kaçıyorlar.
Potanın ağzında tel var.
Adım gibi eminim şu su topu da hilelidir.
Ah, şu hırsızı polise teslim edelim.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Tamam. Bize iki bar mıknatıs, bir tornavida, pense, bir metre bakır tel, on iki wattlık araba aküsü ve...
Şu daha kolay olmaz mıydı?
Aa, tamam, benden bu kadar.
Aa, ama şimdi bırakamazsın küçük hanım.
Evet haklı, pes edemezsin. Potaya bir şans daha vermeye ne dersin?
Aa, bir dahakine iyi şans küçük hanım. E, ne? E,
Harika! Bravo! Bravo!
hayır. Aa!
Bravo! Harikasın! <laughs> Ay çok iyi.
Ve yine kazandı. Bir kez daha on ikiden vuran Hartlake Lisesi'nin usta okçusuna selamlar. Ona ödülünü ver.
Ne ödülü? Elimde ne varsa hepsini kazandı. Al, saatimi al ve bir daha asla gelme.
Sen de kalsın. Bu çok eğlenceli.
Ama tüm bunları ne yapacağız?
Bu kalemim benim olsun.
Istakozu isterim.
Emma, nihayet gelebildin.
Teşekkürler. Adı Gina Istakoz Brigida olsun.
Bunların gerisi sizlerin olsun.
Teşekkürler.
<laughs>